Evet, sıvı seviye rölesi ve pako şalter bağlantısı nasıl yapılır? Sıvı seviye rölemizin bir tane devre şeması var. O L aşağı, aşırı akım rölesinin doksan beş doksan altı kapalı kontağı. Yine burası pako şalter. Ondan sonra sıvı seviye rölesinin common, ortak ucu ve açık kontağından çıkış yapıp kontaktörün A bir faz bobin bacağını besliyoruz. Yine common'dan bir faz alıp sıvı seviye rölesinin A bir faz bobin bacağını bağlıyoruz. Bir güç kontağı oluşturdum. Alternatif akımda enerjinin yönü yoktur. Kontaktörün güç kontaklarını alttan giriş yapıp üstten çıkış yapabilirsiniz. Üstten giriş yapıp alttan çıkış yapabilirsiniz. Yine kumanda devreleri için de aynı statü geçerlidir. Öncelikle A ikilere nötr veriyorum. A iki. Yine A ikilere nötr veriyorum. Buradan bir faz alıyorum sigortadan. Termin doksan beş kapalı kontağına giriyorum. doksan altı çıkış. Pako şaltere giriyorum. Pako şalterin klemens kontaklarını sağ ve soldan istediğiniz gibi giriş çıkış yapabilirsiniz. Ben soldan girdim, sağdan çıktım. Ve buradan pako şalterin çıkışını iki numaralı rölenin, enversör rölenin common ortak ucuna giriyoruz ve buradan da A birini besliyoruz rölenin. Rölelerin kumanda devreleri enversördür. Yani girişler ortak, çıkışlar bağımsızdır. Common'a enerji verdiğinizde açık kontağın ve kapalı kontağın enerji girişi yapılmış oluyor. Daha sonra üç numaralı açık kontaktan bir faz alıp kontaktörün A bir faz bobin bacağına gidiyoruz. Şu kahverengi kablomuz. <clears throat> Burada T taban elektrodu, A alt seviye elektrodu, Ü üst seviye elektrodu. Sarı yeşil bizim taban elektrodumuz. Mavi alt seviye elektrodumuz ve beyaz üst seviye elektrodumuz. Enerjiyi verelim. Şu an sistem çalışıyor. Alt seviye elektrodu mavi su görmediğinde motoru durduracak. Bakın hani şurada sarı e, kırmızı yanarsa enerji var ama su yok. Yeşil yanarsa su var kuyuda. Rölemiz böyle çalışıyor. Elektrotlarımız var. Sıvı seviye elektrotlarımız. Yine motor yüksek akım çekerse termik kapalı kontağı üzerinden kontaktörün A bir faz bobin bacağına giden enerjiyi kesecek ve motorun durmasını sağlayacak. Sıvı seviye rölesi bağlantımız.